Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pancarlı salata hazırlayacağız. Malzemelerimize göz atalım. Öncelikle barbunyaları akşamdan ıslatalım. Daha sonra haşlayalım. Haşlanmış 4 adet pancarımız var. 3 orta boy patatesimiz var. Küçük bir adet havuç aldım. Gördüğünüz gibi salatalık turşusu kullandım ben. Fakat lahana turşu varsa çok daha güzel olabilir. Bende olmadığı için bunu kullanıyorum. Karabiber, tuz, bir de zeytinyağı. Bazıları bu salata ince kıyılmış soğan ekliyor. Fakat ben tercih etmediğim için eklemiyorum. Tüm malzemelerimizi tabii ki barbunya hariç küp küp doğrayacağız. Buradan da Semra arkadaşıma çok teşekkür etmek istiyorum. Bu güzel kaseyi bana hediye ettiği için. Salatalığımızın hemen hemen tamamını kullandık. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane kaldı. Tuzunu daha sonra ilave edebilirsiniz. Tuzuna baktıktan sonra biberini de ekleyebilirsiniz. Salatamızı artık tamamladık. Buzdolabında birkaç gün bozulmadan saklayabilirsiniz. Afiyet olsun.